Samsun Son Haber Genel Yayın Yönetmeni değerli gazeteci dostumuz Sayın Mustafa Bilik'le birlikteyiz. Samsun'daki haber akışı üzerine konuşacağız. Gündemde olan konuları hızlıca bir değerlendireceğiz. Aslında şöyle gündemde ne var diye baktığımızda en çok konuşulan konu 10 Kasım günü resmi törenler sırasında yaşananlar. Burada ne oldu acaba?
Evet.
Bunu Mustafa Bey'den dinleyeceğiz. Yine aslında bunun ardından da iki tane kötü haber var. Şehrimiz için, şehrin sevilen sayılan simalarından iki tanesini kaybettik. Bunlardan bir tanesi Doktor Habip Demirel, koronaya bağlı olarak değerli bir doktorumuz vefat etti.
Evet.
Bugün de çok sevilen bir minibüs derneği başkanımız olan Hakan Bektaş'ı toprağa verdik. Ama öncelikle bu iki konuya geçmeden önce 10 Kasım'ı bir konuşalım. Şimdi Mustafa Bey, biz 10 Kasım meselesi hassas bir konu tabii. Yani her anlamda hassas. 10 Kasım kurucu liderimiz Ulu Önder Atatürk'ün vefat yıl dönümü ve her şehirde olduğu gibi Samsun'da da törenler yapılıyor. Sabah 9:05 bir anma töreni yapılıyor.
Evet.
Devletin resmi töreni bu. Bu sene bu resmi tören sırasında işte Sayın Vali ve işte Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da hani geciktiğine dair bir takım kamuoyuna yansıyan bazı sivil toplum örgütlerinin, özellikle Atatürkçü Düşünce Derneği'nin yoğun tepkileri oldu. Ve işte Sözcü gazetesinde ben okudum, Cumhuriyet'te galiba yazıyordu.
Evet.
İşte Vali Bey'in ve Büyükşehir Belediye Başkanımızın törene geç kaldığı, bu yüzden törende aksamalar olduğu gibi iddialar var idi. Bu tabii bir rahatsızlığa da yol açtı. Vali Bey'in bir resmi açıklaması oldu bu konuyla ilgili, bazı hususları düzeltti diyelim kendi bakış açısıyla. Şimdi biz tabii ne o taraftayız ne bu taraftayız. Biz bu işin
Tabii biz gazeteciyiz. Yani biz objektif.
kamuoyunu bilgilendirmek. Benim YouTube kanalımın da şeyi o, vazifesi, 10. Köyünde vazifesi bu. Siz de bir gazeteci olarak ki tarafsızlığınızla ve dürüstlüğünüzle bilinen bir gazetecisiniz. Ben yani kamuoyu bunu merak ediyor.
Estağfurullah.
Yani hangi taraftan olursa olsun, hangi fikir, hangi görüş, hangi siyasi bakış açısından, ya o tören sırasında neler yaşandı acaba? Yani bize bir özetler misin? Biz herkesin merak ettiği şey bu çünkü.
Abi aslında şimdi Türkiye'de son yıllarda bu tür milli günlerde biliyorsunuz devlet büyüklerinin kulak rahatsızlıklarından vesaireden rapor aldıkları gibi şeylerle son yıllarda karşılaştığımız konular. Fakat bu sene 10 Kasım'da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Anıtkabir'deki çok güzel bir tören gerçekleştirildi. Şimdi şehrin yöneticileri, burada bir düzeltme yaparak devam etmek istiyorum. Vali Bey törene geç kalmadı.
Hı hı.
Vali Bey tören zamanında oradaydı. Ha, törendeki protokole geç kaldı ama bu çok eleştirilebilecek bir şey değil. Çünkü Vali Bey tören zamanında oradaydı. Mustafa Demir törenin sonuna ancak yetişebildi. Çelenk koyma esnasında Mustafa Demir yoktu törende. Şimdi benim yadırgadığım bir diğer nokta da oldu aslında. Bu gazetelerde de çok yer almadı. Şimdi bizim askerimize saygımız sonsuz ama bu törende baştan sona bir ciddiyetsizlik vardı. Şöyle, yanlış protokol sunumlardan ötürü olduğunu düşünüyorum. Törenin planlamasında bir hata olduğunu düşünüyorum. Askerimiz anıta çelenk koyarken siren çalıyordu. Hani siren çalarken duruyorsunuz. Araçlar bile duruyor. Saygı duruşuna geçiliyor. Ama o an öyle bir çakışma yaşandı. Törene anıta çelenk koyulurken, yani törende bu sene hiç anlamadığımız bir sürü aksaklık peş peşe geldi.
Kasıt yoktu muhtemelen ama bir ciddiyetsiz vardı.
Yok, kasıt olarak kesinlikle yok, yanlış anlaşılmasın, kesinlikle kasıt olarak şey yapmıyorum ama daha özen gösterilmeli değil mi?
Çok özür diliyorum. İyi planlanmamış, benim anladığımı söylüyorum. İyi planlanmamış, iyi planlanmamanın yanı sıra yani belki diyelim, hani belki de insani bir sebepten dolayı, tam bilemediğimiz bir sebepten dolayı işte önce Vali Bey son anda yetişmiş. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız da tam zamanında gelememiş törene. Zaten iyi planlanamamış olan tören bu gecikmeler nedeniyle iyice bir karışmış herhalde. Bu da tenkitlere yol açıyor. Öyle anlıyorum. Şimdi şeye geçelim. Gündemimizin diğer maddesi. Değerli bir doktorumuz, Kızılay Şube Başkanımız Habip Bey'i kaybettik. Habip Demirel. Yani tanımayanlar olabilir. Kendisi psikologtu galiba ya da psikoloji doktoruydu. Tam unvanını yanlış söylemeyelim.
Evet.
Adıyaman doğumlu olmakla birlikte bütün kariyeri boyunca Samsun'da yer yapmış.
Samsun'da yer almış bir kişiydi, evet.
Evet. Yani, bilmiyorum, sen baktın mı, araştırdın mı ben, yoksa ben bilgilendireyim mi izleyicilerimizi?
Şimdi Habip Bey hem doktor kişiliğiyle hem de sosyal çevrede sevilen, sayılan bir doktor. Donanımlı bir doktor. Kızılay'ın başkanlığının gelmesiyle biz de yaptığımız haberlerle tanışma fırsatı bulduk. Tabii çok samimi değildik ama yani gördüğümüz kadarıyla düzgün bir beydi. Fakat çok önemlidir abi. Yani biz bu koronaya karşı hani çok uzun zamandır insanları hem televizyon, doktorlar, sağlıkçılar, yani her türlü kanal, basın uyarıyor. Ya bu kadar uyarı da hani normal halktan bekliyoruz ama doktorların başına geldiği zaman ya insan diyor ki hani doktorun bile başına geldi, ben ne yapayım dönüyor iş. Tabii takdiri ilahi ama bir doktorun yani bu konudaki tam donanım, bir de Kızılay yani afet. Ya bu da bir afet neticede ve bu konularda Kızılay'da hani görev yapan insanlar daha bir donanımlı.
Onun başına böyle bir şey gelmesi koronaya karşı hepimizi daha fazla korkutuyor.
Bir de bu hani artık izleyiciye de bıkkınlık geldi biliyorum bu koronadan bahsettiğimiz için ama yani Ankara ve İstanbul'da ilave bir takım önlemler de alınmaya başlandı. Ek tedbirler alınıyor. Mevsimsel grip de başladı. Yani ben onu da gözlemliyorum. Hani her sezon, her sene bu dönemde başlayan bir grip salgını zaten vardır. O da karışıyor galiba birazcık. Yani insanlar endişeleniyor. Bu salgın öteki bir türde de bir salgın başladı diyelim. Bu ikisi birleşti. İnsanlardaki tedirginlikler de arttı. Şey duyumu var mı? Samsun'da da ilave yeni tedbirler alınabilir gibi bir duyum var mı? Yoksa yani her şey stabil mi diyelim?
Abi Samsun'da da tablo inanın çok endişe verici. Önce bunu söyleyeyim. Ama ilave tedbirleri almaktan ziyade şu an devlet politikası olarak ben herkesin kendi tedbirine yönelmesi yönünde bir şey var. Çünkü biz sokağa çıkma yasaklarını falan uyguladığımızda inanın ekonomimiz durdu. Ya o yüzden herkes kendi önlemlerini ekstra ekstra alsın, fazla fazla alsın ki korunsun. Sanırım devlet büyükleri de bu yönde hareket ediyorlar abi.
Evet, öyle gözüküyor durum. İnşallah bir an önce aşı bulunur da bu beladan kurtuluruz. Bütün dünyada ve Türkiye'de ve tabii ki Samsun'da. Üçüncü bir konuda bugün ele alacağımız Hasköy Minibüs Hattı Başkanı Hakan Bektaş'ın genç yaşta, hani 50 yaşındaydı. Çok genç sayılabilecek yaşta aniden bir rahatsızlık geçirerek vefat etmesi oldu.
Evet.
Şimdi Hakan Bey'in vefat sebebi eğer yanılmıyorsam, bana gelen bilgi doğruysa pıhtı atması dediler. Sanıyorum pıhtı atmasına bağlı bir beyin kanaması geçiriyor ve
Evet. Bizim Karadeniz'in genel hastalığı zaten abi biliyorsunuz damar tıkanıklıkları.
evet, damar tıkanıklığı, ani bir rahatsızlık. Şimdi Hakan Bey'i ben çok iyi tanırdım. Çok dobra bir adamdı her şeyden önce. Hasköy Minibüs Hattı Başkanı olarak sadece minibüsçüler, işte şoför esnafı ve işte sanayi esnafı gibi bu yan sektördeki insanlar değil, Samsun kamuoyunda iyi tanınan, sevilen bir kişiydi. Bir numaralı özelliği ise dobralığı idi. Yani Samsun'da anlı şanlı sivil toplum örgütlerinin, işte il başkanlarının, işte siyasetle ilgilenen kişilerin söyleyemediği şeyleri sosyal medyadan ya da insanların yüzüne direkt söyleyebilen, son derece medeni cesaret sahibi, düzgün bir insandı ve gerçekten seveni vardı. Canik bölgesinde bilhassa herkesin tanıdığı, bildiği ve sevdiği bir insandı.
Evet.
Çok genç yaşta vefatı büyük üzüntüye yol açtı. Hem bu vesileyle biz Habip Bey'den dolayı sağlık camiasına ve tabii ki Hakan Bey'den dolayı da şoför esnafımıza, sevenlerine, ailelerine başsağlığı dileyelim.
Evet.
Herkes dikkatli olsun. Ölümün artık yaşı da tabii ki yok. Hiçbir zaman olmadı.
Yok abi.
Şimdi de yok. Her an herkesin başında tabii ki. İşte korona derken bir bakıyorsunuz işte böyle beyin kanamasından oluyor. Herkes demek ki sağlığına dikkat edecek ve yarın yokmuşuz gibi davranacak. Bu artık böyle. Samsun'un çok sevilen iki değerini kaybettik. Allah gani gani rahmet eylesin. Mustafa Bey,
Bir de abi yerlerine yenisi de kolay gelmiyor.
evet.
Yani sıkıntı orada.
Evet, doğru.
Yani tamam hani bu emri hak vaki oluyor ama ya yerine gelecek insan yani daha çok pişmesi lazım. Bunlar yıllarını vermiş insanlar yani. Kolay değil abi.
İnsanlar kolay yetişmiyorlar ve kolay harcanıyorlar ama kolay yetişmiyorlar.
Evet.
Evet, Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızı da artık kapatıyoruz. Gelecek haftaki programda yeniden buluşacağız.